İş yerinin, Şavşat'ta ilk olan bir güzel iş yerinin açılışı için hepiniz hoş geldiniz diyorum öncelikle. Böyle müteşebbislerimizin olması, Şavşat'a da bu hizmetlerin gelmesi tabii bizleri Şavşat'ta olduğumuz için en başta çok sevindiriyor. Artı sağlık sektörünün bir kolu olduğu için biliyorsunuz biz hala tababeti, şuabatı sanatlarının tarzı icrasına dair kanunla biz işlerimizi yapıyoruz. İşte tababet bizsek şuabat da bu tip kurumlardır. Yani bizim şubelerimizdir nihayetinde. O bakımdan bu değerli müteşebbis arkadaşımızın bizleri de bu açılışa davet etmeleri, bu nazik davetleri için öncelikle kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Allah muvaffak etsin diyorum. Tabii bir yere bir iş yeri açıldığı zaman o böyle bir çığ gibi diyelim, birbiri üzerine bir takım yenilikleri de getirir. İnşallah tabii şu anda bulunduğum konum itibariyle malumunuz Artvin İl Sağlık Müdürlüğü'ne vekalet etmekteyim. Sayın Cumhurbaşkanı Başdanışmanımız İsrafil Kışlay'la da hafta sonu yapmış olduğumuz bir görüşmeyle Şavşat'a şunun müjdesini de artık verebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden de biraz söz almak istedim. Şavşat'a göz doktorunu hiç değilse, yani malumunuz tabii norm kadro olmadığı için getirmemiz zor ama hiç değilse Artvin Devlet Hastanesi'nde sayısal olarak yeterliliğimiz olduğu sürece Şavşat'a da 2 haftada bir, belki bir haftada bir bir göz doktoru muayenesini inşallah sağlamayı düşünüyoruz. Bunun için tabii bir takım aletlere ihtiyacımız var. Bunun için de işte dediğim gibi en son hafta sonu görüştük Sayın Cumhurbaşkanı Başdanışmanımızla. Bunun sponsoru da sağlanmış durumda. Çok kısa bir sürede inşallah bunları da Şavşat Devlet Hastanemize kuracağız. Ve dediğim gibi 2 haftada bir, belki yoğunluğa göre bazen haftada bir göz doktorunu da Şavşat'a getireceğiz. Tabii bu dinamikler bunlara sebep olmuş oluyor. Nihayetinde de bu Şavşat'ımıza çok güzel bir hizmet olarak inşallah geri bize de hayırlı kazançlar ve muvaffakiyetler diliyorum.
Hocam teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Sayın Kaymakamım.
Sayın Müdürüm, kıymetli davetliler, kıymetli Şavşatlılar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli İl Sağlık Müdürümüz, her zaman da gönlümüz ayrı bir yer olan Gürol Hocamız çok güzel müjdeler verdi Şavşat'ımız için. O optik Ve aynı zamanda göz doktoruyla alakalı konuları genelde hocamızla beraber istişare ediyorduk. Hem bu şekilde bir teşebbüsümüzün buraya kazandırmış olduğu bu işletme aynı zamanda da Şavşat'ımızda önemli bir eksiklik olan göz sağlığı ile ilgili hizmetlerinin verecek olması bizleri de ayrıca memnun etti. Bu anlamda bu güzel işletmenin Şavşat'a kazandırılmasında emeği geçen herkese tekrardan teşekkür ediyorum. İşletmemizin de hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tekrardan hayırlı olsun. Saygılar.
Evet, Bismillah diyoruz, hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Arka tarafta da atölyemiz var.
Evet, göz camlarını da burada takabileceğiz, yapabileceğiz herhalde, değil mi?
Tabii güneş camları, cama dair her şeyi, lens, cam temizleme, tamir, bakım, her şeyi yapabiliyoruz. Buyurun şu arka tarafı da göstereyim size. Makinelerimiz, el aletlerimiz var. Güneş camlarımız, her şeyi yapabiliyoruz burada.
Evet, burada herhangi bir camın ölçümünü de yapabiliyorsun.
Tabii ölçümümüzü yapmak fotometre, evet, hep her şeyi yapabiliyoruz burada.
Yenisini de takabiliyorsun. Çok güzel. Yani normalde zaten büyük şehirlerde gördüğümüz hizmetin belki de aynısı.
Evet.
Herhangi bir eksiği yok.
Yok, belki de fazlası vardır yani.
Peki. Peki, çok güzel.
Hem dediğim gibi şey hem de aynı zamanda üretim de yapılıyor burada.
Evet, üretim de yapılıyor burada. Mesela güneş gözlüğü isteyenlere çerçeve beğendikleri zaman optik çerçeve bile güneş gözlüğü yapabiliyoruz. İstedikleri takdirde.
Gözlüğü daha çok daha mantıklı. Gürol hocamız da burada. Gözlüğü mü tavsiye edersin, lensi mi?
Yani ben daha çok gözlüğü tavsiye ediyorum çünkü lensler biraz sıkıntılı.
Gözlüğü.
Yani gözlük biraz daha kullanışlı, lens bakımı çok zor.
Tabii lenslerin belli bir sürede şeyi var. Gözde belli bir süre takılması gerekiyor.
Evet, sürekli takarsanız göze yapışma yapıyor.
Sürekli takmak olmadığı için tabii gözlük daha avantajlı.
Avantajlı.
Evet.
Ama tabii ki lensi tercih edenler de lensin kuralına uymak şartıyla tabii ki olabilir.
Evet. Evet.
Neden olmasın?
Ama bizim tavsiyemiz genellikle gözlükten yana.
Evet. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Şavşat'ımıza bu güzel hizmeti de getirdiğiniz için.
Arka camları bunları çıkartıyoruz reklam amaçlı numaralı camları takıyoruz burada. Eğer fazla numaralı camlar varsa onlar sipariş üzerine 2 güne getiriyoruz. Erzurum deposuyla çalışıyoruz.
Tabii daha çok, daha sık kullandığınız camları belki de elinizde.
En fazla 2 gün sürüyor. Evet. Bizim vatandaş hizmetimiz lens, lens solüsyonu, gözlük, güneş gözlüğü, numaralı gözlükler, numaralı güneş gözlükleri, gözlük bakımı, gözlük tamiri, gözlüğe dair her şeyi Şavşat halkına hizmet vereceğiz.
Çok çok teşekkürler. Çok sağ olun. Bu şekilde olması da aynı zamanda kurallara uygun olmuş.
Sağ olun.
Covid-19'la mücadele kapsamında.
Aslında.
Hayırlı olsun.